Gökhan hayatını talebelerine ilim, irfan öğretmeye adamış bir muallimdi. Kimin yaptığı belli olmayan ama ısrarla cemaat üzerine yıkılmaya çalışılan kahrolası darbe sonrası hiçbir şeyden habersiz gözaltına alındı. Şeker hastasıydı. Hapishanedeki insanlık dışı uygulamalara 13 gün dayanabildi. Sıcak bedeni darp izleriyle soğuk çıktı mahpushaneden. Darbeci ilan edilmişti. Oysa sadece gözaltındaydı. Sorgusu yapılmamış, fezlekesi yazılmamış, yargılaması yapılmamış, hükmü mahkeme tarafından verilmemişti. Öfke pompalanan toplumun darbeci ilan ettiği yüz binlerce iyi yetişmiş gençlerden birisiydi. Gökhan hapishanede vefat etti. Devlet otopsi yapılmasına müsaade etmedi, zira işkenceyle öldürüldüğü belgelenecekti. İmam değil, maaşlı bir cami görevlisi cenaze namazını kıldırmadı, kıldıramadı. Ailesinin yaşadığı İstanbul'a değil, eşinin memleketi Konya'ya defnedildi, bir yakını cenazesini kıldırdı. Aklıma Hazreti Osman'ın radıyallahu anh cenazesi geldi. İbn Sebe'ye kanmış, Müslüman olduğunu iddia eden bir güruh, Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'i şehit etmiş, cenazesine kimse sahip çıkamamış, ancak 2 gün sonra defnedilmişti. Bazı asiler cenazesine saldırmışlar, onu taşlamak ve tabutundan yer atmak istemişlerdi. Vakidi'nin rivayetine göre Hazreti Osman'ın radıyallahu anh cenazesi namaz için musallaya konulduğunda alçak Umeyr İbni Dabi onun üzerine atılmış ve kaburga kemiklerinden birini kırıp Dabi kabilesinde bir adamı hapse attın ve ölünceye kadar onu hapiste tuttun demişti. İsyancılar daha ileri giderek Hazreti Osman'ın radıyallahu anh Deyris'indeki Yahudi mezarlığına defnedilmesini istemişlerdi. Bu eşkıyalar Hazreti Osman'ın radıyallahu anh Baki mezarlığına defnedilmemesini, onu duvarın gerisine defnetmek gerektiğini söylediler ve onu Baki mezarlığının doğusunda ve dışında bulunan bazı hurma ağaçlarının altına Haşşi Kevkeb'e defnettiler.
Cennetle müjdelenen, Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem iki kere damat olduğu için çift nur sahibi manasına Zinnureyn diye tarihe geçen, 12 sene halifelik yapan, meleklerin bile haya ettiği, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sadık yaranının cenazesine 15-16 kişi katılmış, bir alacakaranlıkta gizlice defnedilmişti. Gökhan kısacık dünya hayatına Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimizin kaderi ile elveda dedi. Rabbim onları ahirette birlikte haşretsin. Gökhan'ın kederli ailesine sabrı cemil lütfetsin. Fatihalarınızı esirgemeyin.